Evet arkadaşlar, ben Ruling PvP kanalından Abdullah. Bugün sizlerle beraber Minecraft hakkında yepyeni bir bilgi öğreneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer Minecraft oynuyorsanız ya da akrabanız, kuzeniniz Minecraft oynarken ya da izlediğiniz Minecraft videolarında işte her kimse oynuyorsa chestlerden böyle item aldığını görüyor olabilirsiniz. Siz de böyle alıyor olabilirsiniz arkadaşlar. İşte buna son. Bugün sizlerle nasıl chest'ten hızlı item alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, chest açıyorsunuz. Shift artı mouse'da sağ klik yapıyorsunuz. Ve envanterinizin hepsi dizilmiş oluyor arkadaşlar. Bu işlemi tam tersinde de uygulayabilirsiniz. Böyle 40 saat buradan chest'ten almakla uğraşmazsınız. Arkadaşlar, bu gösterdiğim yöntem en çok Hunger Games'lerde işe yarıyor. Yani hemen girdiğin zaman direkt itemleri almak için hızlı davranman gerekiyor. Bir de Skywars'ta işe yarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada modlu survival çekeceğim 1.7.10. Belki 1.8 modları da gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar, normalde Crazy Craft gelecekti. Ama Crazy Craft ile ilgili bir hata oluşmuş. O hata düzeltince Crazy Craft çekeceğim arkadaşlar. 1.7.10'a da devam edeceğim ama bir sonraki Minecraft videosuyla görüşmek üzere.